Ve evet, işte o beklenen an geldi. Eğer aylardır, hatta belki de yıllardır bu haberi bekleyenlerdenseniz kulağınız bizde olsun. iki bin yirmi altıya girerken gelen bu gelişme e, sanırım pek çok şeyin başlangıcı olacak. On binlerce aile için bu sadece yeni bir takvim yaprağı değil, yepyeni bir hayatın ilk günü demek.
Kesinlikle. Bugün tam da bunu konuşacağız. Hani kamuoyunda herkesin dilinde olan o af yasası var ya, işte o aslında ne demek, kimlerin hayatına dokunuyor ve neden bu bir ikinci şans? Tüm detaylarıyla masaya yatıracağız.
Aynen öyle. Çünkü bu sadece hani cezaevi kapılarını açmak mı demek, yoksa bunun çok daha derin bir anlamı mı var? Belki de toplumsal bir barışın ilk adımı mı? Gelin hep birlikte bakalım. Hadi şu konuyu bir açalım. Herkesin dilindeki adı malum ama teknik ismi on birinci Yargı Paketi ya da infaz düzenlemesi ama sokaktaki adı hepimizin bildiği o tek kelime umut.
Şimdi buna resmi olarak genel af denmiyor, onu bir netleştirelim.
Evet, hukuki olarak farklı bir şey, değil mi?
Kesinlikle hukuki terminolojisi farklı ama yarattığı sonuca bakarsak, yani fiili duruma, buna genel bir rahatlama, bir af niteliği taşıyor demek hiç de yanlış olmaz.
Rakamlar da sanırım bunu doğruluyor. İsterseniz en çarpıcı rakamı hemen verelim. İlk etapta elli beş bin ila yetmiş bin arası bir tahliyeden bahsediliyor.
Bu sadece bir rakam değil.
Kesinlikle değil. Bu, bu akşam evinde yemeğe bir tabak daha konulacak on binlerce aile demek. Yeniden birleşecek eşler, babasına kavuşacak çocuklar demek.
Yıllardır süren bir hasretin bitmesi demek. Burada asıl dikkat çekici olan e, bu düzenlemenin neden yapıldığı. Yani bu tür büyük yasalar bir sabah aniden karar verilerek çıkmaz. Arkasında mutlaka yapısal bir zorunluluk vardır.
Neydi o zorunluluk?
Cezaevlerindeki doluluk oranı. Rakam yüzde yüz otuz sekize ulaşmıştı.
Yüzde yüz otuz sekiz, yani yüz kişilik yerde yüz otuz sekiz kişi kalıyor. Bu, bu insani bir durum değil.
Sürdürülebilir bir durum değildi, evet. Tam bir insani krizdi. Yani devlet bu krize yeni binalar yaparak değil, nüfusu azaltarak bir çözüm buldu. Bu artık bir mecburiyetti.
Anladım. Yani sistem kendini bir nevi resetledi.
Aynen öyle. Ve bu sadece çıkanlar için bir özgürlük değil, onu da vurgulamak lazım. İçeride kalanlar için de bir iyileşme bu. Kapasite rahatlayınca yaşam koşulları, sosyal imkanlar, her şey daha insani bir seviyeye çekilecek.
Peki, gelelim en can alıcı noktaya. Herkesin elinde kalem kağıt hesap yaptığını biliyorum. Bu resetleme, bu yeni başlangıç insanların hayatını somut olarak nasıl değiştirecek? En radikal değişiklik ne oldu?
En temel değişiklik ceza infaz oranlarının matematiksel olarak değişmesi.
Teknik terimleri bir kenara bırakalım. Terör, örgütlü suçlar gibi katalog suçlar hariç, halk arasında adi suçlar denen suçlarda infaz oranı iki üçten bir ikiye düşürüldü.
Bir saniye, hemen araya gireceğim. Adi suçlar derken neyi kastediyoruz tam olarak? Hırsızlık, yaralama gibi suçlar mı bunlar?
Aynen öyle. Gündelik hayatta karşımıza çıkan, topluma karşı işlenen ama örgütlü bir yapı içermeyen suçların büyük bir çoğunluğu bu kapsama giriyor.
Peki bu oranın değişmesi ne demek? Somut bir örnekle anlatabilir miyiz?
Tabii ki. on yıl hapis cezası alan birini düşünelim. Eski sistemde, yani iki üç oranında bu kişinin cezaevinde kalması gereken süre ne kadardı? Yaklaşık altı yıl sekiz ay.
Tamam, on yılın karşılığı altı yıl sekiz aydı. Peki bugün ne oldu?
Bugün yeni bire iki oranıyla bu süre tam olarak beş yıla düştü.
beş yıl, yani aynı suç için bir gecede neredeyse bir yıl sekiz ay daha az yatacak duruma geldi. Bu inanılmaz.
Devasa bir değişiklik. Ama hikaye burada bitmiyor.
Asıl devrim denilen kısım sanırım denetimli serbestlik meselesi.
Kesinlikle bu infaz oranı değişikliği pastanın sadece bir dilimi. En büyük dilim denetimli serbestlik sisteminin baştan aşağı yeniden yazılması. Eski sistemde hani genellikle sabit bir yıllık bir hak olurdu ya.
Evet.
Yeni sistem oransal bir modele geçiyor. Artık sabit bir süre yok. Aldığınız cezanın belirli bir oranına, örneğin on beşine bağlı bir denetimli serbestlik süreniz oluyor.
Peki bunun pratikteki sonucu ne? Yani bu on binlerce aileyi nasıl doğrudan etkiliyor? İşte işin renginin değiştiği yer tam da burası. Bu şu anlama geliyor. Kısa süreli ceza alan, mesela beş, altı, yedi yıl gibi cezaları olan on binlerce kişi...
Onlar için cezaevi kapısı ya hiç açılmayacak ya da sembolik bir girdi çıktıyla dosyaları kapanacak.
Nasıl yani?
Çünkü yapılan hesaplamada yatması gereken infaz süresi yeni hak ettiği denetimli serbestlik süresinin altına düşüyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir gecede gelen özgürlük demek. Bu gerçekten inanılmaz. Bir de o büyük belirsizlik vardı yıllardır süren Covid izinleri.
Sürekli uzatılıyordu ama herkesin yüreği ağzındaydı. İzinler bitti, geri dönün denecek diye bir korku vardı. O konu ne oldu?
O korku artık tarihe karıştı. Yasa, o izin bitecek mi, geri dönecek miyim endişesini kökünden çözüyor. Covid izninde olan on binlerce kişiyi geçici bir statüden çıkarıp kalıcı bir hakka kavuşturuyor.
Yani durumları yasal bir güvenceye alınıyor.
Aynen öyle. Onların durumu artık yasal ve güvenceli bir denetimli serbestliğe dönüştürülüyor.
Bu sadece hukuki bir değişiklik değil, muazzam bir psikolojik rahatlama.
Yani devlet artık sizi idare etmiyorum, hayatınızı kurun diyor. Bir iş bul, ailene bak, sana güvence veriyorum mesajı bu.
Tam olarak bu. Bu psikolojik rahatlama toplumsal barış için en az tahliyelerin kendisi kadar önemli. Yasanın bir de vicdanları rahatlatan bir yanı var. Geçmişteki bir haksızlığı gideriyor. Dinleyicilerimiz çok iyi bilir otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç meselesi.
Önceki düzenlemeler korkunç bir eşitsizlik yaratmıştı, değil mi? Adaletin terazisi bozulmuştu. Şöyle düşünün, aynı suçu aynı gün işleyen iki kişiden biri sadece davası birkaç ay önce bittiği için otuz bir Temmuz'da cezaevindeydi ve tüm indirimlerden yararlanmış.
Diğeri ise yargılaması devam ettiği için dışarıdaydı ve sırf bu yüzden kapsam dışı kalıyordu. Bu akılla, vicdanla izah edilemeyecek bir durumdu.
İşte bu yeni düzenleme bu mağduriyeti kökünden çözüyor, doğru mu anlıyorum?
Kökünden çözüyor. Artık o sihirli tarihte otuz bir Temmuz'da nerede olduğunun hiçbir önemi kalmadı. Yeni kural çok net ve adil. Önemli olan tek şey suçun otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenmiş olması.
Yani ister dışarıda ol, ister içeride.
Hiç fark etmez, ceza kesinleşmiş olsun ya da olmasın, eğer suç o tarihten önce işlendiyse bu hak artık herkes için eşit. Bu, geç de olsa adaletin yerini bulması demek.
Bu çok değerli bir adım. Aslında bu, devletin vatandaşına sistemin yarattığı bir hatayı, bir adaletsizliği görüyorum ve bunu düzeltiyorum demesi.
Kesinlikle, hukukçular da bunu tam olarak böyle yorumluyor. Geç de olsa tesis edilen eşitlik ilkesi. Bu sadece teknik bir tarih düzeltmesi değil. Bu, adalet sisteminin kendi hatasını onarmasıdır. Peki, bu kadar iyimser bir tablo çizdik ama eminim dinleyenlerin de aklındadır. Bu her şeyi kapsayan sınırsız bir af mı? Kırmızı çizgiler var mı? Olmaz olur mu? Kırmızı çizgiler çok net bir şekilde çizilmiş durumda. Toplumun belirli konulardaki hassasiyetleri kesinlikle göz ardı edilmiyor. Özellikle terör suçları, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar, kadına ve çocuğa yönelik şiddet failleri, uyuşturucu imal ve ticareti gibi ağır suçlar bu düzenlemenin tamamen dışında.
O konularda bir esneme yok.
Hiçbir indirim, hiçbir esneme söz konusu değil.
Peki ya deprem suçluları? altı Şubat felaketinden sonra en çok konuştuğumuz konuydu. Onların durumu ne oldu?
İşte bu, yasanın son şeklini alırken yaşanan en dramatik süreçlerden biriydi. İlk taslak metinlerde altı Şubat depremlerinden sorumlu olanlar için özel bir istisna yoktu.
Bu da demek oluyor ki indirimlerden yararlanacaklardı. Düşüncesi bile korkunç.
Aynen öyle. Bu, kamu vicdanını derinden yaralayacak bir durumdu. Ama neyse ki öyle olmadı. İşte burada sivil toplumun ve siyasetin gücü devreye girdi.
Depremzede ailelerin feryadı, sivil toplumun raporları ve meclisteki muhalefetin çok yoğun baskısı.
Sonuç verdi yani.
Sonuç verdi. İktidar partisi bu sese kulak verdi ve son dakikada eklenen bir önergeyle deprem suçları infaz indirimlerinin kapsamı dışına çıkarıldı.
Bu çok önemli bir detay. Yani bu halkın sesinin Ankara'da gerçekten bir yankı bulabildiğini, yasaları şekillendirebildiğini gösteren canlı bir örnek.
Kesinlikle yasama sürecinin sadece kapalı kapılar ardında değil, toplumsal hassasiyetlere ne kadar duyarlı olabildiğini gösteren somut bir örnek bu.
Peki, kapıdan çıktıktan sonra ne olacak? Çünkü özgürlük sadece dört duvardan çıkmakla bitmiyor. Asıl hayat ondan sonra başlıyor. Bu düzenleme sonrasını da düşünüyor mu? Bir temiz sayfa hedefi var mı?
Var, hem de çok ciddi bir hedef var. Modern hukukta buna onarıcı adalet diyoruz. Amaç insanı cezalandırıp topluma daha öfkeli döndürmek değil, onu onarıp yeniden kazandırmaktır.
Ne gibi adımlar var masada somut olarak?
En başta sicil affı var. Belli bir süre suç işlemeyenlerin adli sicil kayıtlarının tamamen silinmesi hedefleniyor. Bu, geçmişinin sürekli önüne bir engel olarak çıkmasını önlemek demek. Ayrıca işe alımlardaki o eski hükümlü damgasının kaldırılması, hatta ehliyet afları da bu paketin ayrılmaz bir parçası. Yani devlet diyor ki, hatanı ödedin, cezanı çektin, artık bizden birisin ve önünü açıyoruz. Tam olarak bu. Zaten işin bir de çok güçlü bir ekonomik mantığı var.
Nasıl yani?
Duyguları bir kenara bırakıp sadece bütçe ve para konuşsak bile bu düzenleme bir zorunluluktu. dört yüz bine yakın insanın cezaevindeki iaşesi, barınması, güvenliği bu devletin sırtında devasa bir bütçe yükü.
Anladım. Yani bir insan içerideyken devlete bir maliyet unsuru.
Aynen öyle. O kişi dışarı çıkıp çalıştığında, vergi verdiğinde, ailesine baktığında ve üretime katıldığında ise devletin kasasına gider yerine gelir olarak yazılıyor.
Çok net.
İşte bu yüzden bu yasa sadece Adalet Bakanlığı'nın değil, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da en büyük destekçisi olduğu bir yasa. Hem toplumsal barışı sağlıyor hem de ekonomiye can suyu veriyor.
Sonuç olarak iki bin yirmi altı takvimlerde sadece yeni bir yıl değil, binlerce evde boş sandalyelerin dolduğu, hasretin bittiği büyük vuslat yılı olarak anılacak gibi görünüyor. Sofralar yeniden şenlenecek, gözünüz aydın olsun.
Bu düzenleme şüphesiz cezaevlerine nefes aldıracak tarihi bir reset düğmesi. Ancak bu bir sonuç olduğu kadar aynı zamanda bir başlangıç. Şimdi asıl üzerinde düşünmemiz gereken soru şu. Bu ikinci şansın kalıcı olması için ne yapmalıyız? Yani suçun kökenindeki ekonomik ve sosyal sorunları çözmezsek birkaç yıl sonra bu döner kapı etkisini yeniden yaşar mıyız? Uzmanlar rehabilitasyon süreçleri güçlendirilmezse cezaevlerinin üç dört yıl içinde yeniden dolabileceği uyarısında bulunuyor. Bu fırsatı kalıcı bir toplumsal barışa dönüştürmek artık hepimizin elinde.